Tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. Mwah.
Hançer yarası değdi, domdom kurşun değdi.
Selamünaleyküm lan amına koduk. <clears throat> Arkadaşlar hoş geldin. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Gitmiyor. Hepsinin cevabını bir alabilir miyim ufak? Aleyküm selam diyen var. Hoşu bulduk diyen var. Kötü gidiyor diye kafam ağrıyor diyen var. Sap moddayız ağam diyen var. E niye uyarmıyorsunuz oğlum? Alalım normal moda. Allah'ın belaları. Heh. Gitmiyor, selamun aleyküm diyen var. Marş basmıyor diyen var. Kötü diyen var. Hocam bu kadar kötünün üstüne başka bir şey gelmiyor aklıma. Bu kadar kötü nasıl gidebilir? Gerçekten sırf bunu yapmak için yapmıştım. Dur bak, şey gelmiyor aklıma.
Nasıl çıkıyor ses?
Bu kadar kötü nasıl gidebilir? Oğlum bunun sesi gelmiyor Enes, senin götünü sikeyim.
Gerçekten
Boşuna bastım ben bunu amına koyayım. Sırf bunu yapmak için yapmıştım.
Hey!
Dur bak, şey gelmiyor aklıma.
Nasıl çıkıyor ses?
Ananı sikeyim. Melih Hüseyin gelecek yemek yiyor. Oğlum yeni bir şey eklemiş amına kodumun bu salağında ses yok ki bunda amına koyayım. Bu acaba ekran masaüstü ses de var. Ses çıkış da var. Niye amına koyayım ses çıkmadı peki? Enes'i hemen arayıp bir sıçıyorum ağzına. Evet. Şu geldi mi mesela? Şu da gelmediyse büyük sıkıntı. Enes ne haber?
Alo.
Mesela.
İyi abi. Keyfin nasıl?
Oğlum ben bu senin koyduğun şeylere basıyorum, ses gelmiyor amına koyayım.
Gelmiyor mu?
Evet.
Gelmesi lazım abi. Hatta hepsini Melih'le çektiydik böyle.
Peki hepsini oyun modda mı yaptın yoksa tam kamerada da işleyecek şekilde mi yaptın?
Oyun modda yaptım ama diğerlerine de mi yapmak gerekiyor?
Oğlum bak şu anda gelmiyor mesela ben ses. Oyun modunda deniyorum. Az önce yaptım gelmedi. Şimdi bastım. Evet bence gelmiyor ses de sen bilirsin aga.
Ha, abi Melih oradaysa beraber yaptıydık. Herhalde bir hata oldu.
Şimdi bastım. Gelmiyor oğlum ses amına koyayım bunlardan. Bu nasıl bir ses amına koyayım?
Peki programdan bahsediyor abi. Var mı yerinde?
Canım bak bazılarını denedim geliyor. Ses efektlerinden gelmiyor mesela alkış. Kulaklık takılı olmadığı için olabilir mi?
Olabilir abi aslında.
Razer'dan geliyor alakalı.
Şu an yayın açık mı abi? Yani
Açık. Kulaklık takılı olmadığı için.
açık mı?
Açık. Hepsine bastım, hiçbirinden ses gelmiyor amına koyayım.
Şimdiki bir ara çıkartmıştık ya abi videoları yüklediğimiz zaman. O zaman belki çıkarıp taktığımızdan dolayı falan
Dur bakayım şundan ses geliyor mu? Dur bir. Bak Cyber'dan geliyor, orada Cyber diye çıkıyor amına koyayım. Bundan geliyor. Öbürlerinden ses gelmiyor. Dur bakayım şundan ses geliyor mu? Dur bir.
abi bilmiyorum ama
Kulaklıkla alakası olabilir mi?
olabilir abi çünkü hani belki hatta falan gidiyor abi.
Oğlum bunu denemeden nasıl çıkarsınız? Belanızı sikeceğim ikinizin de. Amına koduklarım. Kapat telefonu.
Tamamdır abi.
Hala tamamdır diyor ya. Bunu nereye takacağım ki ben şimdi? Takacak yerim de yok. Anasını sikeyim böyle düzenin, sistemin be. Lan bütün gün şununla uğraşıp şunu nasıl çözemezsiniz amına koyayım ya. Hocam gerçekten sitem etsem etmeye değmez. Sonunda gelebildim. Bak şu var, kesin bunun da sesi var, bak izle. Bunun da var mı emin değilim. Şu an tereddüte düştüm. Geldi mi bilmiyorum. İzle. Ses yok abi. Ses yok. Şu var mı? İzle. Ses yok. Şu var mı? Bir boku ayarlayamamışlar amına koyayım. Ben size sebebini söyleyeyim. Kulaklığı takmadıkları için sesin çıkacak yeri olmadığı için sesi vermiyor aga. Bence. Mesela şunu seçsek. Dur bakayım. Yok hocam orada sesli oynama yok yani. Görüyorum buradan yani. Oyun ekranına gelip denedim zaten Enes'cim. Abi oyun ekranına gelip deneyebilir misin? Bak. Bak kardeşim. Basıyorum bak. Ses yok. Şu an çalıyor seni dert etmeler. Görüyor musun? Şu anda yok. Oyundayım. Çalıyor. Yok. Şu sese mi basmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Kapattı. Sese basınca da mikrofonum kapandı amına koyayım. O da değil.
Şu an yemiyor. Yemiyor. Neye göre ayarladım bilmiyorum ki bunu amına koyayım bunu. Lan ben ayarlayacaktım, böyle mi olurdu be aga? Ona basınca sesim de gitti. Bu kulaklığı takmamız lazım, dönüp dönüp bir şey yapmamız lazım. Ben nasıl yapacağım şimdi yayındayken? Ha? Ha? Kalkayım da off mu yatsınlar? Götüme başıma mı baksınlar? Arkadaşlar hoş geldin diye gelenler. Abi benimle maç atar mısın demiş. Fatma hayır. Hüseyin nerede? Melih bunlar yemek yiyor yemek. Gittiler yayına girmeden önce badminton oynadılar. Terlediler, üstlerini değiştir. Yemek ye falan 10-15 dakikaya gelirler. 20 kere Kozmik Karınca ile video gelecek mi yazmışsın Elif ya? Allah sonra da neden banlandın? Banlarlar tabi. Ama bu arada güzel efektler ekledik. Mesela şuna basınca da bak diğer ekrana gidiyorum. Bak izle. Cyberpunk'a basınca da bu ekrana gidiyorum. Nasıl ayarladınız bunu amına koyayım? Ben şimdi bu ekrana mı gitmem gerekecek buna basmam için, yapmam için? Tu Allah kahretmesin <laughs> yani var ya. Yemin ediyorum şuna verdiğim parayı götünüze sokayım, götünüze. Yani lan ne kadar zor olabilir ya. Ne kadar zor olabilir amına koyayım. Bak bir de yazdıkları şeye bak. Alkış sesi, bip sesi, gülüş, sürüm, yankılı pırt. Yankılı pırt yazmış. Utanmaz piç kurusu buraya yankılı pırt yazmış. Güldür güldür, göcekli ar, seni dert etmeler cyberpunk. Yani amınıza koyayım ya. Ya makine cihaz bizim eve geldiğinde pişman amına koyayım ya. Ya inanılmaz, inanılmaz abi. Instagram'dan geldik diyenler hoş geldiniz. Arkadaşlar bir Stream Deck aldık, hikayesini attık yayında, şunu tatlı tatlı yapacağım. Adam buraya yankılı pırt yazmış amına koyayım. Ben nasıl basayım şimdi buna, ne diyeyim? Yankılı pırta bas mı diyeyim yani? O yanda Melih'e bas desem, şuna bas diyecek olsam neye bas diyeceğim? Yankılı pırta bas. Ne koyayım, bunun da altı gitti amına koyayım. Nasıl duruyordu lan bu? Aha bunu da bozdum amına koyayım. Anasını siktim. Hocam gerçekten gerçekten bir şey demiyorum. Yorum bile yapmak istemiyorum. Yankılı şeye bas işte ya. Heh, evet. Evet. Melis demiş ki Melih'le ortak arkadaşımız var. Onu da kızdır Melis. Ekler. Melih herkese ekler. Bugün güzel video çektik. İzleyince anlarsın Melis. Bir basar mısın abi? Evet. Ya oğlum bir tanesine basınca ses işliyor. O da bu amına koyayım. Onu da küçük ekrana geçiyorum ha. Ah. Amına koyacağım. Gerçekten.
Yayın başı mükemmel başlar. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok ya. Yayınımız uzun amına koyayım. Yayın başı iyi olsa ne olur? Çok iyi olsa ne olur? Bu arada yeni mouse pad serdim. Çok hızlı akıyor mouse'um burada. Benim bir yöntem bulmam lazım. Ben bu DPI ile çok spreyi tutturamam yani. Ben bu kadar kayan mouse'a hazır değilim. DPI'yi 600'e falan mı çeksek acaba? Oğlum çok hızlı sayı sayı. Şu kaç kilometre yazan orospu çocuğunu banlar mısın? 40 kere yazdı. Anan. <clears throat> Yusuf kırmızı koltuğu salmış. <laughs> Ya alır onu alır. Gelince bizim çocuklar ayarlamıştık setup'ı, o gelince alır. Ah, biraz Slither.io oyna. O ne amına koyayım. Bu arada yeni ay itibariyle artık yeni oyunlar, daha fazla aksiyon, auto chest'i salacağım. Bunlar gerçekleşecek abi. Her şeyi önümüzdeki aya göre düzenliyoruz. Eylül ayı bizim için bir başlangıç olacak inşallah. Daha keyifli oyunlar, PC oyunları. Nasıl anlatayım? Kendimizi böyle kaptırabileceğimiz oyunlar. Artık Melih'in de bilgisayarı var. Onlara biraz geçiş yapacağız. <laughs> Auto chest'i salacağız dediğim için çok üzgünüm ama arada, çok arada oynarız ya. Haftada bir falan takılırız ama her yayın sonrasında artık düşmeyiz yani. Hepsi Eylül'de olacak bu arada. Steam PUBG benim oynamam yasak abi. Dota 2 ya diyor. Dota 2 Auto Chess'ten de çok siker kanalı. GTA 5 kumar sözünü unutma. Bu Melih'in de bilgisayarına yükleyeceğiz. Güzel olacak ya. Bayağı akacağız. Ya bakalım işte, biraz mobil, biraz PC oyunları. Ekibi kurup böyle her yayın farklı oyunlar. Film gecesi yapacağız. Hep konuştuk zaten. Eylül ayında her şeyi oturtacağız tabi. No Live'dan da daha sözleşmeyi imzalamadık ama İnşallah olacak diye ümit ediyorum. Eğer sözleşme imzalamazsak Eylül'de ben yokum abi. Direkt yayın açmıyorum, tatile gidiyorum. Gerçekten bıktım bazı şeylerden. Çok yorgun hissediyorum. <clears throat> Seni özleyeceğiz Auto Chess. Ya oynarız arada canım. Enes hala konuşuyor mu Enes? Enes belasını sikeceğim. Şunu lan bir yayın setup'ı kurduktan sonra iki tane tıklamadınız mı şunu amına koyayım, ses geliyor mu gelmiyor mu diye. Hikaye attık. Stream Deck'imiz var diye şu yakaladığımız pozisyona bak amına koyayım. Anca şu sikiyi yapabiliyorum. O da aşağı ekrana kaçıyor. Beynini siktiklerim. Ondan sonra Barış abi elemanlarına neden sinirlisin, neden kızıyorsun? Lan ne kadar zor olabilir şu setup'ı kurmak amına koyayım ya. 5 dakika geç çıkın.
YouTube'da niye canlı yapmıyorsun mu kardeşim? YouTube kitlesi buradan da toksik ya. Abi ne demek ben gidiyorum Melis? Yapacak bir şey yok ya, ben daha fazla yayın yapmam gerekiyor. Bu platformda artık haftada 5 gün yayın açacağım. Ona göre bir sözleşme yapılması lazım. Yapılamıyorsa yapılan yere gideceğiz abi. Abi Ucu hala 1 milyon mu? Yok lan, 800 binlere düştü. Yarıladık. Hile diyenler beklesin diye yaptığın canlı yayına baktım, değişmişsin baya. Çok değiştim ya. Çok da kilo aldım. Şimdi şekeri bir hafta 8 gündür falan hayatımdan tamamen kestim. İnanılmaz daha kendimi sıkı hissediyorum. Buralarım falan böyle sanki kasla yeniden doluyor gibi hissediyorum. Yani en azından vücudumda bir sarkma olmadan kilo vermek için protein diyeti yapıyorum. Şekeri tamamen kestim. Sabahları 4 yumurta beyazı yiyorum. Müsli yiyorum. Bazen 2-3 zeytin yiyorum. 2 güne bir yiyorum. Zeytin de hep yemiyorum. İşte şekersiz kahve. Bildiğin Nescafe Gold'u şekersiz bir kaşık atıp sabah onu içiyorum. Öğlenleri bir tane havuç yemeye çalışıyorum. İnce uzun havuç. 2-3 tane badem, çiğ badem, 2-3 tane çiğ fındık. Onlardan yapıştırıyorum aga. Böyle açlık geldiği zaman. Akşam oturuyorum, yemeğimi yiyorum. Bol yoğurtla yiyorum yemeği. Doyurucu olsun diye falan oradaki karbonhidrat dengesini iyi sağlamaya çalışıyorum. Protein olmalı ama biraz da olsa karbonhidrat almalıyım ama böyle en yağsız, en tuzsuz şekliyle yemeye çalışıyorum yemekleri. Gece de protein abi. Sadece protein. Mesela gece kefirler falan aldım kendime. Lor peynirleri falan aldım. Ama genelde protein odaklıyım abi. Sadece protein yiyorum. Örnek veriyorum işte tavuk, balık, ton balıklı salata yaptım geçen. Salata da aslında iyi değil. Bu yaptığım diyet birazcık daha şeker oranını düşürüp ödem atmak için. Bol bol limonlu soda içiyorum. Limonlu soda dedim, o limonlu soda şekerli satılan değil. Normal sodanın içine limon sıkıp iyi geliyor, iyi hissettiriyor bana. Dün mesela brokoli, karnabahar falan falan yedim proteinin yanında. Çok iyi geldi. Yani hem sağlıklı bir şekilde hem de dinamik bir şekilde böyle başladım diyetlere falan. İnşallah bir şey videosu da yapmayı düşünüyorum ya. Before after videosu da düşünüyorum ama Bakalım ya. Eskiden de cips asitli içecek olurdu yayında abi. Ya eskiden çok takmıyordum. Kiloymuş vesaireymiş falan. Çok odaklıydım yani YouTube'a, yayınlara çok odaklıydım. Hayatım buraydı sadece. Ya şimdi hayatım burası değil artık yani. Bihter doğdu doğalı tamamen kendime döndüm, aileme döndüm, içime döndüm. Böyle biraz iç huzurumu da yakalamaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor yani. Kendiyle insanın hesaplaşması, yüzleşmesi böyle doğruyu yanlışı, hatalarını analiz edip insanların hatalarını... Ya ben eskiden konuşmazdım yani. Sen bana bir ayıp mı ettin? Sen bana bir yanlış mı yaptın? Üzerinde durmazdım. Şimdi duruyorum, atmıyorum içime yani. Herkese, her şeye. Bunun dışında evin inşaatıyla da çok ilgiliyim. Şimdi evin inşaatı da bitsin istiyorum. Bir an önce o temiz hayata kavuşmak istiyorum yani. O temiz hayata kavuştuktan sonra da bütün düzeni değiştireceğim zaten. Supercell yeni oyun çıkardı da daha başlamadı ki, gelmedi abi. Supercell'in yeni oyunlarını bu arada çok heyecanla bekliyorum. Yeni oyunları çıktığı anda da o oyunları çekmeye başlayacağım bu arada. Tabii şu anda daha tam oturmuş bir şey yok ama şundan mı bahsediyorsun? Welcome to Everdale. Bakayım bir nasılmış.
My name is Nick, and I'm
Lan Nick, aklımı aldın amına koyayım. İngilizce olsun kardeşim, Melih çeviri gelince.
the community manager and your guide to the adventure and the fun of our latest game going into beta launch. Everdale is one of the latest games from Supercell's game studio right here in Helsinki. The game focuses on cooperative world building and is set in an all-new
Farmville tarzı gibi duruyor.
fantasy universe that is peaceful, relaxing, and filled with enchantment. There
Yeni nesil Clash of Clans gibi.
are no wars or looting, just good vibes and friendly collaboration. This video will take you through how Everdale came about, its
Biraz çocuk oyunu gibi geldi bana.
visual look, and what to expect in its gameplay. First up, let's find out about how Everdale all started from the game lead, Lasse.
Everdale started with a simple idea. Everyone loves to build things and see the progress that they're making. Progress in games is often seen as an individual thing, but
Standart işte yani. Biraz Farmville, biraz Clash of Clans, birazcık Sims birazcık Ranch Simulator galiba.
It's more rewarding when you play with other people.
Şu anda anladığım kadarıyla.
So we asked ourselves, could we make a game about building wonderful things, but from the start make it a collaborative experience?
Biraz Minecraft. Savaş nerede aga?
And what if you could make it a relaxing and comfortable experience with no fear of being attacked? This is a game where you can do just that. It's all about peaceful building and chilling with other nice people in a beautiful game environment. We also wanted to create a rich world with charming little story events and adventures here and there.
Yani.
So we made Everdale, a game for you and your friends to relax in as you're building and making progress together.
Yani çok şey bir oyun ya. Sanki Supercell'in mantığına, stratejisine uymuyor gibi. Daha çok amına koyayım hani Meksikalılar parayı vurmak için yaptığı oyunlara benziyor.
After a limited public test over the last few months, we're now super
Oyunda hiçbir şey yok. Devamlı para harcayıp belki eğlenebilirsin.
Everdale to the world in a bigger way. Up next, more about the gameplay from our game designer Stefu. But first, why don't we take a dive
But first, let me check it out.
into the world of Everdale for a bit.
Yani şey bir oyun, tuhaf bir oyun. Bu arada dik ekranda oynanıyor oyun. Clash Royale gibi. Fazla çocuk oyunu gibi geldi şu ana kadar.
You arrive in this strange world called Everdale, and Mushroom. Play is about managing the villagers to make sure they're working,
Devamlı işçi alıyorsun, devamlı yatırım yapıyorsun koyuna moyuna, oduna